Bismillahirrahmanirrahim. El-Latîf. Yaratılmışların ihtiyaçlarını en ince ayrıntıya varıncaya kadar bilip sezilmez yollarla karşılayan, kullarına yumuşaklıkla, lütuf ve ihsanıyla muamele eden demektir. Allah Teala, kullarına iyilik ve merhamet edendir. Fiillerini yumuşaklıkla gerçekleştirendir. Sonsuz lütuf ve kerem sahibidir. Kendisine gizli olan hiçbir şey yoktur. El-Latîf, Celle, Celal. İşlerin bütün inceliklerini bilen, e en ince sırrı bilen, her esrarın latif imiş. Bin raiha getirmekte. Rüzgarın latif imiş. Firdevs'inin gülü hoştur. Bülbülünün dili hoştur. Ol cennetin yolu hoştur. Çemanzarın latif imiş. Sevda ile bakan gözler. Nere gitse yâri izler. Burada biter cümle sözler. Her kararın latif imiş. Kahrında da gizli lütfun. İş bu yüzden güler Mecnun. Kimi abad, kimi mahzun. Her pazarın latif imiş. Musa'yı Firavun'a saldın. İsa'yı katına aldın. Ahmet'i son nebi kıldın. İhtiyarın latif imiş.